Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte BİM'e gideceğiz. Ve BİM'de denemediğimiz yiyecekler, içecekler vesaire denemediğimiz şeyleri alacağız ve yiyeceğiz. Tabii hepsini yapamayız çünkü ekonomi yükseldi. Evet, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada biz bir kere daha çekmiştik. Onun ikinci serüvenini çekiyoruz. Ne kitaplardan?
Ablam mükemmel edit. Ben dedim yanlış söyledim.
Evet arkadaşlar, BİM'den vazgeçtik şu an. Şimdilik Migros'a gidiyoruz. Sonra tekrar BİM'e geleceğiz. Dondurmaları gömdüm. Şimdi sıra bir poşet dolusu abur cuburda. Evet arkadaşlar, ben gözümü kapatıp buraya bakıp hatta bir sayı söyleyeceğim. Ablam bunları karıştıracak ve hangi sayıyı söylersem hangisi çıkarsa ilk onu yiyeceğiz. 5. Evet arkadaşlar, bu yer fıstık ve mısır çerez, bir de susamlı. Bu şekilde göstereyim size. Yani tadı bir garip. Peynir çeşidi ve mısır çerezi. Bu da biftek ve soğan çeşitli mısır çerezli bir cips. Şimdi hepsini deneyeceğim. İlk öncelikle bunu denedim. Tekrar bir denemek istiyorum. Tadı güzel ama susam tadı geliyor. Çok soğanlı. Bu en güzeli. Activia. Evet, şimdi Activia yiyeceğiz. Nasıl yiyeceğimizi sormayın lütfen. Kayısılı bu arada. Kayısılıdır kendisi. Arkadaşlar almayın, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Benim de yani ablam var, kendisi çok akıllıdır, gitmiş. Çilekli alacağına kayısılı almış. O yüzden tavsiye etmiyorum, kesinlikle almayın.
Soğuk tüketir, ben bunu bilirim. Evet arkadaşlar, şu anda bunu yiyoruz.
Kaşık bile yok ya. İğrenç oldu. Zaten tanecikleri var. İğrenç yani. Ben de bakacağım.
Evet arkadaşlar. Şöyle baharatlı çubuk kraker.
Bu kadar da baharatlı değil.
Baharat, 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 baharat. Evet, şu an deniyorum.
Ama sesini gerçek. Bu Migros özel.
Evet, Activa'yı yemeyiniz. Arkadaşlar. Evet, çok çok çok. Rüya Yıldırım'ın ablası Activa'yı tek yemeye çalıştı. Fakat sonra ölecekti. Evet, sıradaki ürünümüz şeker. Evet arkadaşlar, bu Migros özel. Evet arkadaşlar, bu arada biz bu çikolatayı daha yemedik dermişim. Uy. Evet arkadaşlar, biz bu çikolatayı gömdük. Fakat çekmeyi unuttuk. Kendisi çok güzel kek, bol çikolatalı, deneyin, öneriyorum. Şimdi buna geçelim. Evet, bunu deneyeceğim. Elma. <laughs> Ablalarım beğenmedi ama ben mükemmel arkadaşlar, kesinlikle deneyin. Tabi ekşiye katlanabilirler. Bunların hepsine tek atacağım arkadaşlar. Çok var görüyorsunuz. Sarı çok kötü. Onu çok var sarıdan. Hemen yiyorum. Aa. Demeyin, kalp krizi geçirebilirsiniz. <laughs> Evet. Aleykümselam. Düşüyorum ama da. Evet arkadaşlar, dondurma 10. Evet arkadaşlar, 7 falan. Çikolata. Birincisi neydi? Arkadaşlar birincisi kekti. Kek mükemmel, 10 veriyorum. İkincisi de kekti. Ona da 10 veriyorum. Evet, ikisi de mükemmel, kesinlikle deneyin. Aktive'ye geçiyorum arkadaşlar. Aktive kesinlikle 100 puan veriyorum. Ama eksi 100 puan veriyorum. Tamam mı? Kesinlikle almayın. Sakın almayın. Denemeyin. <laughs> Tamam mı? İşte tüm ablalarımız öyle düşünüyordur kesin. Diyet yapanlar tabii ki de alabilir ama kusabilirler sonra.
Çubuk kraker.
Evet, şeker hayvan yemeye devam ediyorum. Çok önemli.
Bu 8 ha. Önermiyorum.
Çiçekli falan denilmez. Ama iyilebilir. Başka ne yedik?
Yiyebilecek bir şey değil yani.
Başka ne yedik? Çubuk kraker yedik. Baharatlı diyorlar ama çok baharatlı değil ama yine de güzel. Ona da 9 puan veriyorum. Bu kadar, bay bay.